Nikfer'de gerçekleşen çay ve pilav günündeyiz. Şimdi yanımızda başkanımız var. Duygu ve görüşlerini alacağız.
Tabii e, Çay Partisi kadınlarımızın düzenlemiş olduğu Nikfer Dernek bu yılda Nikfer'de düzenlensin diye bir karar aldı arkadaşlarımız, yöneticilerimiz. Biz de böyle bir salonu önceden ihtiyaç duyulduğundan böyle bir salon yaptık. İşte eksikleriyle beraber hizmeti kısa bir zamanda açtık sayılır. Eksiklerimiz çok az bir şey kaldı. Bundan sonra sosyal etkinlikler tümüyle Nikfer'in ihtiyacını karşılayacağına inanıyorum. Herkese hayırlı olması dileğiyle. Bundan sonra tüm sosyal etkinliklerde Nikfer'de düğün salonunda yapılmasını, bütün insanların görmesini, mevlid olur, nişan olur, düğün olur, tüm sosyal etkinliklere Nikfer'in ihtiyacı artık bundan sonra var. Ayrıca derneğimizin de katkılarıyla bundan sonraki süreçte mutlaka belediyemiz kapandıktan sonra derneğimize çok büyük görevler düşüyor. Bu görevler elbette bu sosyal etkinlikleri tüm derneğimiz tarafından veya belediyenin eksik şimdiki yapmış olduğu etkinlikleri derneğimiz tarafından yapılmasına biz her zaman derneğimizin içinde görev alacağız, yardımcı olacağız. Önemli olan Nikfer halkının tüm bu sosyal etkinlikleri yapmasını, insanların birbirini kaynaşmasını. Bunda asıl hedef şudur. Aşağı yukarı otuz beş kırk tane öğrencimizi burs vermek. Asıl buradaki hedef öğrencileri, böyle fakir öğrencilerimizi okutmak, onları e, başarıdan başarıya koşturmak. Bir yarış halinde öğrencilerimize yardımcı olmak. Asıl amaç odur. Hiçbir gelir kaynağı olmayan derneğimizin tamamen özveriyle e, böyle sponsorlarla yürütülen bir dernek başkanımız var, e, başkanlığı var. Tabii bunlar da insanlara hizmet etme, e, öğrencilerimizi yardımcı olma amacıyla yapılıyor. Sosyal etkinliklerin asıl amacı budur. Ben e, dernek yöneticilerine, başkanlarımıza, tüm halkımıza hayırlı olması dileğiyle teşekkür ederim.
Teşekkürler başkanım.
Teşekkür.
Evet, şimdi Nikfer T V olarak yanımızda Denizli Nikferler Derneği Başkanımız Mehmet Kösek hocamız var. Duygu ve düşüncelerini alıyoruz.
Biz e, Denizli'de oturan, yani Nikfer dışında oturan e, Nikferlerin derneğiyiz. Kendiniz biliyorsunuz.
Evet.
Bizim yapma olduğumuz hizmetlerin tümü e, Nikfer'e hizmet veya Nikfer dışında oturan insanları bir araya gelip kaynaştırmak. Yaptığımız etkinlikleri yıllardan beri tüm e, artık e, Nikferler tanımaya başladı.
Evet.
Değişik etkinliklerimiz var. Bir, ne yapıyoruz? En iyi yaptığımız işlerden birisi bizim öğrencilere burs vermek.
Başkanımız da biraz önce belirtti.
Evet. Şu ana kadar yaklaşık olarak dört yüze yakın Öğrenciyi burs vermişiz. Bu yılda yirmi yedi öğrenciyi şu anda burs vermekteyiz.
Çok güzel.
Yani bunun dışında yaptığımız hizmetleri anlatmaya çalışırsak, işte böyle yemeklerde, çaylarda bayanlara veya diğer arkadaşlarımızı bir araya getirerek kaynaşmaya sağlamak.
Evet.
Onlar arasındaki ticari, sosyal, eğitim, her türlü etkinlikte birbirlerine destek olmaları için güç birliği sağlamak. İletişim kurmalarını sağlamak, işte ihtiyaçlarını birbirleriyle tanışarak daha iyi şeyler yapmayı sağlamak. Biliyorsunuz bunun dışında senin yaptığın habercilik kadar biz de iyi kötü asbelkader S B S'lerle Nikfer'de olup bitenleri yaklaşık e, Nikfer dışında, Nikfer'de ya da Türkiye'nin diğer illerinde yaşayan insanları e, bilgilendirme yapıyor.
Hepimiz Nikfer için çalışıyoruz.
Evet, evet, hepimiz Nikfer için çalışıyoruz. Bir, bunun yanında e, değişik sezonlarda yaptığımız e, geziler var.
Evet.
Bu gezilerimizdeki amaç da Nikferli insanları bir araya getirerek orada hem e, kültürel etkinlikleri sağlamak hem yine de kaynaşmayı sağlamak. El ele tutuşup çocukluk arkadaşıyla, işte e, dayısıyla, amcasıyla birlikte güzel doğayı gezmek, değişik yerleri gezmek için insanlara yardım etmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Ee, teşekkür etmek istediğiniz kişiler varsa.
Teşekkür etmek istediğim kişiler tek tek söyleyecek olursam bunlar e, bayağı da fazla. Önce derneğin kuruluşunda emeği geçen ve bu ana kadar getirmiş olan tüm e, Nikferli arkadaşlarımızı kutluyorum. Bu etkinliklerde, bugünkü etkinlikte mesela kadın kollarımız hazırladı.
Evet.
Kadın kollarımız iyi çalıştılar. Gördüğünüz gibi çok büyük bir etkinlikle bunu düzenliyoruz. Bir de gördüğünüz sponsorlarımız var. Bizi destek olan maddi ve manevi tüm Nikferli dostlarımın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Kibar Nikfer hanımları. Programımız neyle devam ediyor biliyor musunuz?
Biz, biz
Biz teşekkür ederiz.
Eski geleneklerimizin ölmemesi.
T V, Nikfer T V olarak size teşekkür ediyorum.
Bunu herkes anladı herhalde.
Şunu istiyorum. Biz hizmeti tüm Nikferlere yapmayı istiyoruz.
Annelerimiz, annelerimizin oynadığı oyun, meşhur Müftülüğümüz için gönüllü ilyen çalgıcısı, mikrofon
Tüm Nikferler ayrımcılık yapmadan, kimseye öteleştirmeden, yönetim kurulumuzda da aynı böyle.
Evet.
Yani biz tek bir siyasi kuruluşun derneği değiliz.
müzisyeni aranıyor. Lütfen, hadi bakalım.
Tüm Nikferli diyen, Nikferliyim diyen tüm insanların derneği.
Ben bu işi yaparım, marifetliyim diyen.
Evet, çok güzel.
Bu çok önemli bizim için.
Evet.
Bizi yanlış algılayanlar var.
Hı.
Ee, yanlış algılayanlar bizi art niyetli düşündüklerini söylüyorum. Yaptığımız hizmetleri sen dikkat edersen, sen Nikferlisin artık, sen de Nikferlisin.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Evet.
Hiç kimseye ayrışım yapmadan tüm insanları eşit şekilde davranmaya çalışıyoruz. Ha, burs verirken veremediğimiz arkadaşlarımız yok mu? Var.
Tabii ki, tabii ki. O.
Paramız olsa da keşke her müracaat edeni versek.
Evet.
Sıkıntımız şu. Sıkıntımız ekonomik olarak bizi Destekleyenlerin azlığından şikayetçiyiz.
Onu da dile getirirseniz e, bu Avrupa'ya da gider.
Yani ben, ben, ben tüm Nikferliyim diyen, Nikfer'e hizmet edilmesi için, yani içinde Nikferlilik duygusu olan tüm Nikferli dostlarımı, kardeşlerimi, arkadaşlarımı, derneğimizi biraz daha böyle duyarlı davranmalarını istiyorum. Onlar bize destek olsunlar. Biz çok iyi hizmetler yapmak için elimizden gelen her türlü çabayı göstermeye hazırız. Bizde performans yüksek.
Evet.
Yeter ki para olsun. Yeter ki bizi desteklesinler.
Tamam hocam.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Kadın Kolları Derneği'nin başkan ve yöneticisi,
Ee, yönetimdeyim.
yönet, yönetimde görev olan e, gö, derneğimizin yetkilisiyle görüşeceğiz.
Evet, şu anda bir kadın kolları başkanımız yok.
Duygu düşüncelerini alacağız.
Ee, şimdi zaten e, ben yönetimde dördüncü e, yılımdayım.
Hı hı.
E, güzel şeyler yapıyoruz. Gerçekten hani e, ben böyle bilmiyordum yani. İçine girince e, daha farklı oluyor her şey. E, zaten geçen seneden bu yana da kadın kolları oluşturalım. Çünkü kadınlarla çok güzel şeyler yapabiliyoruz yani e, diye düşünmüştük.
Evet.
Geçen sene yetişemedim. Ama bu sene çok güzel bir ekip oluşturduk. Hakikaten e, fevkalade gönüllülükle çalışıyorlar. Yani ilk yılımız olmasına rağmen e, çok güzel şeyler e, yaptık beraber. Daha da bundan sonra e, etkinliklerimiz olacak. E, ama Nikfer'deki kadınlarımız, ama e, Denizli'dekilerle hep beraber toplanıp çok güzel etkinlikler planlarımızda var. Bunları hepsini hayata geçireceğiz. E, zaten şu anda da yedincisi düzenlendi çayımızın.
Evet.
Yedincisini burada yapıyoruz çünkü çok talep oluyordu. Ee, hani hep biz geliyoruz Denizli'ye, siz gelmiyorsunuz diye.
Evet, evet.
Ama e, bu sene iyi oldu. Düğün salonumuzun olması, yaptırana buradan çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Nikfer'in büyük bir ihtiyacını karşıladı. Salonumuzun olması bize bir kolaylık sağladı. Buraya geldik ve e, beklentimizin çok üstünde gerçekleştirdik e, bu organizasyonu.
Evet.
Şöyle diyeyim, e, sponsorlarımızdan başlıca, yani orkestrasından tutun pilavcısından bu malzemeleri katkıda bulunan tüm Nikferli esnaflarımız hepsi gerçekten bizi hiç boş çevirmeden hepsi gönüllü ve isteyerek malzeme verdiler.
Evet.
Ee, bunu da ayrıca burada teşekkür ediyorum. Onun haricinde e, tanesi beşer liradan satış yapmış olduğumuz e, hediyelerimiz var. Boş olmadığı için bu daha çok bizim e, rağbet görüyor zaten.
Evet, evet.
Çayımızda daha çok e, istenilen, beklenen bir şey. Ee, onu da burada gerçekten çok güzel sattık, yok sattık. Keşke daha çok <laughs> paketleseydik. Aslında biz e, yarısını bırakmayı düşünüyorduk. Hani çok ısrar etmek istemedik çünkü Nikfer'deki e, Halkımıza hani ısrarla alın demek istemedik yani burada çok maddiyata dönmek istemedik.
Evet.
Çok güzel satışlarımız oldu. İnşallah e, güzel olur sonucu. Bakacağız artık. Hepsi çocuklarımızın bursu için. E, hepimiz el ele verirsek gerçekten güzel şeyler başaracağız. Burada e, kesin yani. Ama mutlaka kadın eli değmesi lazım.
Çok çok teşekkürler.
Ben evet buna katılıyorum. Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Çay ve pilav gününün e, bir ezan arası oldu. E, görüşlerini alacağız halkımızdan. E, bugünkü sunucumuzla bir görüş alacağız. Evet, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Nikfer halkı olarak çok güzel bir katılım gösterdik. Çok güzel bir organizasyon oldu. Yedincisi düzenlediğimiz pilav ve çay gününde inşallah devamını getirebiliriz. Daha güzel organizasyonlarla. Bizlere katkı sağladığınız için teşekkür ederiz sizlere de.
E, sunuculuk nasıldı? Zor muydu? Heyecanınız nasıldı?
Zor muydu? Heyecan vardı illaki. Kendi halkının karşısına çıkmak, tanıdığın insanların karşısında konuşma yapmak heyecan verici ve güzeldi.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.